Tu libera con la papaya.
No digáis nada.
Oyun Kampı'da herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Kampı videosu gezime Gökhan Bugün ve Minecraft P E'de Battle yani savaş yapacağız arkadaşlar. Bugün yanımda Selçuk var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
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 Evet arkadaşlar bu Selçuk. Selçuk gel bir. Selçuk'un her gün skin'i değişiyor.
Cam kafalıyım, cam kafalıyım.
Ama bir tane skin'i var, o Fir dört Gamer diye bir skin. E, onu kullanmıyor. Yani ama en çok sevdiği skin'i o. Ama kullanmıyor niyedense. Her gün skin değiştirmeyi seven bir çocuk. Şimdi arkadaşlar e, battle yani savaş yapacağız Selçuk'la beraber bugün. Değil mi Selçukcuğum?
Evet. Ama almışsın ya bunları.
Alacağım lan, ne yapacaksın?
Ama almışsın ya işte.
Neyi?
Tamam onları almışsın. Kaç tane o kadar? Ben bir tane aldım.
Gel hadi gel saldır. Başla.
Dur bekle bir.
Gel kardeş başla hadi ya.
Dur bekle ben geliyorum.
Valla ben saldırıyorum.
Bak ha sen beni öldürürsün. Sen pırrısın. Pırr.
Bebe anladı artık, onu satayım. Nereye çaktın lan öyle? Valla nereye çaktı? İpne.
Eee, gitti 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 gitti.
Getir elbiselerimi ver.
Gitti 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 gitti.
Helal olsun, iyi rek çaktın.
Eee, gitti gitti gitti.
Bebe iyi rek çaktı ya.
Ama sevinmeme gerek yok. Hı? Tiki tutma zamanı. Tiki tutma zamanı. Değil mi Gökhan?
Hı? Gel şimdi amına koyacağım. Canın doldu mu?
Hı hı.
Fullse canın gel de bir amına koyayım senin. Var ya kesin H D Golden Apple mı yedin, normal Golden Apple mı?
Normal.
Ya bir git H D yedin, gördüm orada.
Aha mal aha mal görmüyor musun?
Tamam hadi başla gel. Can.
Ha sen o.
Ye de ye de gel. Çabuk ol hadi.
Dur bekle benim canım daha dolmadı.
Yiyorsan ye hadi, onunla dolar hemen gel.
Dur bekle ha gel.
Havada sektiririm oğlum, hayırdır. Havada sektiririm, hayırdır ha.
Bu sefer öldüm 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 öldüm.
Hayırdır kardeş. O artık bir kere öldürdün sen beni bir daha öldüremezsin. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ne oluyor lan? Bastılar cincini.
Tövbe estağfurullah. Mal rüzgar var dışarıda ondan. Aman abi gel, aman abi, aman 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 neredesin lan?
Dur dur. Yapmak. Ok atma lan şerefsiz.
Aman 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 aman. Hadi ek çakacağım hadi gel. La rek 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 la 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 la.
Ben yerime kaçıyorum.
Gel dışarı çıkmak yok, tamam mı?
Mal dursan elma alacaktın salak.
Bakayım bir şey almış mıyım, yok tamam. Ben hiç elma almadan bile öldürürüm oğlum sen, hayırdır gülüm. Elma yemem. Şimdi iki bir ben yeniyorum değil mi? Onda bitiyor.
Oo.
Buradan sana bir çakarım.
Aa, benim almışsın lan.
Yemeği de mi almadım?
Yok bir tanesi yok bir tanesi. İşte, işte. La bak şerefsiz.
<laughs> Ta nereden vurduk?
La dur bir dur dur.
Gerizekalı pantolonu ben mi bulayım?
Pantolonum yok.
Al şu ne?
Ha nerede?
Gel.
Ha, bul. Bul.
Nerede lan?
Aha burada.
Hı, aldı. Ama beni sinir etme Gökhan.
Al. Hı. Adamsınız Bremenler. Yani arkadaşımız var burada yanımızda. Emre cik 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 et hotmail nokta com. Kanka ok atana kadar kılıçla gelsene yavrum ya. Kılıçla daha iyi, kılıçla daha iyi. Sen benim kadar ok prosu değilsin. Anlatabiliyor muyum?
Tamam mı? Dur la orada sana nereden vuracağım bekle.
Bir dakika, chest açamadım. Gel hadi.
Dur bekle.
Yayın burada.
Nerede?
Burada. Bremen sen benim gibi ok prosu değilsin yani.
Dur bekle bir.
Gel.
La bir dur dur. La bir dur la bir.
Rek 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 anam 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 yanlışlıkla chest açtım pardon. Kaç sayma sayma lan. Öl lan. Öl lan tek yerdim. Ama var ya canım çok az. Alma bir şey mi? Ama var ya chest açmadım Emre yanlışlıkla.
Evet.
Emre var anam. Anam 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 şunları alalım. Oklarımı ver yavrum. Buradaymış.
Ne yapayım, açma sen chest'i.
Oğlum yanlışlıkla elim çarptı la.
Ben de az önce seni kavga ederken benim de elim çarptı.
Şimdi bir dört iki ben yeniyorum değil mi Aylan?
Hmm.
Şimdi gel bakalım.
İbna. Ok atın değil mi?
La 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 la. Yan yan vuruyor. Oğlum bebede bir şeyler var. Oğlum benim elim durmadan ortaya gidiyor kardeş la.
<laughs> Ben yandım geliyor ben şöyle vuruyormuş.
Ben saymam.
Bak bak. Böyle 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 vuruyor.
Bir tane golden apple almanın zamanı geldi. Enişlerimizi yemenin zamanı geldi.
Dur bekle benim canım az.
Benim yayımı ver, yayımı ver.
Ben de ya vallahi yok. Bak ama vallahi demeyeyim.
Ya şurada.
Yokmuş.
Şuradaymış, hadi gel.
Sikim de yok. Dur bekle canım dolsun bir.
Şöyle birazcık şöyle durayım. Oh be Selçuk şimdi dört üç yeniyor mu? dört üç yeniyor mu seni?
He.
Tamam gel başlıyoruz. Başla.
Dur la bekle.
Başla.
La ok atma la.
Başla Selçuk hadi ya.
Tamam bekle dur bekle. La bebe. Ana dur la bir dur geliyoruz.
Kardeş hadi la sen benim golden apple'ımı sümütürüyorsun.
Tamam lan.
Lan niye vuramadım?
Nerede lan
Du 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 du. Anam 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 du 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 du. Du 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 du. Neredesin lan? Du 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 du. Oğlum ölmüyorsun.
Oha sen nereye uçtu?
Du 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 du. Öldürdük işte bu pro pro X X X taktikler.
Ölmedin sen.
X Pos and fuck you Galactic. <laughs> Al al şu yayını vurma. Bakayım daha güçlü müsün? Evet. Yani Galaktik bizde ortam böyle kardeş, vurma dur la, hadi başlıyoruz mu?
Yok Allah Allah.
Canım dostum bekle. Gel başlayak gel. Gel.
Uy. Hiç görmedim ki, seni gördüm, yukarı çıktın.
Bakma. Hep sen bakıyorsun kardeş yanında.
Mal oradan görmüyor musun senin duvarda? Bak ben biliyorum, hatta şuraya geldin. İsmini şey yaptı. Gördüm buradan çıktı. Şerefsiz. Allah seni almasın.
Vuramadım. Aman abi aman. Galaktik. Galaktik galaktik. Fuck you galaktik. Bulamadım. Kardeş vallahi sende bir şeyler var. Ben
Ne var lan, ne var ne var? Ötçüm benim, ne var?
Oklarımı ver. Anam anam lan benim setler kırıldı, kırılacak la.
Benim de.
Kaça kaç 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 oldu?
Bak, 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 bak.
Şimdi kaç kaç oldu? beş üç mü? beş üç mü olduydu? beş dört beş dört.
Evet, beş üç oldu.
Yok mal. altı dört. Aynen aynen herhalde. Yok yok kaç kaç lan?
Değil beş beş.
altı beş mi? Yok altı dört. Sen dört kere yendin. Ee, sekiz yapan kazanır, tamam mı?
Hani
Tamam. Bak chestplate'lerimiz şeylerimiz kırılana kadar oynayacağız.
Bekle canım dolsun.
Şey al, Golden Apple yiyeceğim ben de. Çabuk başla gel.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Okla atma lan, okla atma lan, okla atma lan.
Anam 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 anam. Oğlum ben yemin ederim takıldım. Sakar saymam ben bunu. Yemin ederim takıldım.
Ne?
O, o, o ölümü saymam. Ölümü saymam.
He, oyundan çıktı.
Takıldım. Yemin ederim yanlışlıkla çıktım. Değil mi Emre, takıldım lan. Allah çarpsın yanımda Emre vardı. Allah çarpsın havada takılı kaldım.
Ne oluyor lan? Gökhan nerede?
Hala altı dört ha. Ben onu saymam kardeş.
Beni sinir ediyorsunuz ulan. Ben sinirli birisiyimdir ulan.
Gel.
Gel koçum. Allahu Ekber Allah. Allah Allah. Gökhan ke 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 ke.
Gel keke gel. Hoppa.
Allah öldüm.
Canın kaç, canın kaç, canın kaç, canın kaç. Hoppa. Gökhan keke keke.
Gökhan tıkı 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 tıkı.
Onun adı Gökhan K K yani Gökhan K K.
Kekeli Gökhan.
Kanka son ele atıyoruz. Farkındasın değil mi?
Yok yedi olmadın lan sen.
Tamam yedi oldum, son ele atıyoruz.
sekizde mi
yedi beş yedi beş aynen yedi beş. Gel başla.
Anam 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 crafting table'a girdi.
Yeah! <laughs> Anam anam anam. Haydi kardeş.
Küçük zombi.
Haydi kardeş.
Gel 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 gel. Küçük zombi sana geliyor. Gel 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 gel. Küçük zombi.
Ananı satayım kaç tane mal koyma koyma.
Ben ben koymadım, kendisi geldi. Üstüne üstüne koştu. <laughs> Bir arkada enderman var.
Eno baba.
Gel gel. Anam anam abi ci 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 ci.
Gel gel aman abi ci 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 ci.
Elimde hiçbir şey yok. Ha onu ben saymam, benim şey oldu ama.
Benim chestplate'den falan şey oldu.
Benim crafting table'a girdi benimki.
Aman abi gel buraya.
Vurma, vurma.
Anam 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 chest. Anam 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 anam. Benim P P'lim iyi oğlum bak, benim P P'le şey yapma sen, karışma gelme, benim P P'm iyi. Yani fazla da iyi değilse iyi yani. Bir dur vurma vurma, bir şeye bakacağım.
Allah.
Vurursan yemin ederim konuşmam.
Örümcek geliyor örümcek.
Aman abi vur kardeş, şunu bir öldürsene kardeş. Bir şeye bakacağım. Gel la buraya erdir la ya.
Yaptın.
Ee, hmm, bit, videoya sonuna geleceğim. Tamam mı kanka?
Allah. Brrr, brrr.
Sen neredesin bir gelsene bana, bir şey göstereceğim sana.
Aa. Aa.
Bak sana bir.
Bak şerefsizlik yapacaksın. Onlar zombileri bana elime atacaksın.
Ya vallahi başka bir şey yapacağım.
Ya git git he he he. Ben de yediydim zaten. Biliyorum eşek.
<laughs> Güm ebeğin amını gördün. <laughs> Komik olmadı mı lan? Güm ebeğin amını. Aman abi dü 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 dü. Anamını sikeyim öldüm.
Şerefsiz. Allah seni alsın.
Ben de öldüm. Anasını satayım.
Şerefsiz. Allah seni alsın.
Mal öldü kendisi. Kanka Creeper'lar nerede la?
Gel ulan. Gel ulan. Aa zombi içine girdi.
Anasını satayım.
Allah Ekber.
Aman abi. Aman abi.
Tövbe yarabbim. Tövbe gidin gidin.
Aman abi.
Gökhan arkamda üstüme geliyor.
Aman abi.
Bana ne vuruyor? Kim vuruyor? Gel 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 gel.
Oğlum oyun çekecek, oyun çekecek. kırk tane zombi bir anda koydum, oyun çekecek.
Aa, gel gel. Oha oha kaç tane geliyor?
Tamam tamam yeter yeter, videonun sonuna geliyoruz kardeş. Arkadaşlar e, videonun sonuna geldik. E, videoda e, sizlerle fazla konuşamadım. Çünkü Selçuk'la konuşmaktan sizlere zaman ayıramıyorum. Gel lan sen kılıçlı ben kılıçsız.
Şerefsiz.
Ama canım azmış.
Aa öldüm.
<laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
<laughs>
Videoyu ben size like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın ve hoşça kalın. Bay bay.
Gökhan üstüme geliyor.
Bay bay de.
Bay bay.